Zarın var mı lan? Doruk zarın var mı?
Bende zar var. Yok, oynatmayacağım.
Buna ver.
Bende zar yok şu an.
Yok, sen oynatmazsın kanka.
Ne?
Zar bende var. Gerek yok, ben atayım. Geç.
Nasıl yapacağız o zaman? Rulet nasıl oluyor oğlum, öyle oynanmıyor mu?
50 bini koy. Ruleti bilmiyorsan oynama kanka.
Oğlum adama parayı atacağız. Biz sayı tutacağız 3 tane. Çıkan sayıyı alan kazanıyor işte.
Evet. Evet.
E tamam ama adam zar atacak.
Kaç paralık oynayacağız?
50 bin mi?
Aynen, geç.
Kaç para söyledin? Aynen geç.
50 bin tamam, atıyorum.
Atıyormuş parayı.
50 bini sana atamayız kanka. 50 bini kendi eliyle vermek lazım.
E bu bebe atıyor bana.
O senin arkadaşın çünkü. Yemezler. Ver parayı geri adamı.
Veriyorum, dur.
Ne diyorsun lan buna?
Cahil yok karşında.
Gerizekalı.
Cahil yok karşında.
Tamam hadi gel. Gel. Tamam hadi. Şimdi kardeş zar at.
Hı.
En yüksek tutan 3 şey seçecek. Hadi zar at.
Aynen, evet doğru.
Aynen evet.
Al kardeş.
Aldım
80.
Seç kanki.
Bir dakika seçin. Abi tek zarar verebilecek var mı?
1 3 5.
Hocam aldım. Alayım 50 bin.
Sayı seçmedin ki gerizekalı.
Tamam
<laughs>
devam.